Dik gidiydi. Bak.
Arkadaşlar Gökhan abinin oradayız.
Ondan sonra biraz yatırıydı, gelmedi.
Bu kuşumuz kupaya uçtu. Bir 6 tane, 6 tane yaptı değil mi?
Abi.
6 tane, 6 tane geçersiz
Neyse bu 5 yap.
Gökhan abi.
yaptı. 4 5 5 6 tane geçersiz yaptı. Şimdi burada kupamızla ilgili çekeyim dedim. Bizde seferi dik çıkması lazım. Gökhan abimiz de bu. Daha önce bir video yapmıştım ona. Burada. Sen o aynı o kuyruksuz'u çekmiştin.
Doğru. Ha, doğru o ikisi.
Zülfikar'ın adına uçuyor. Birkaç seferini çekeyim size bari bizi takip eden insanlar da nasıl bizim kupaya kuş uçuracaklarını da bir şey yapalım. Normalde bu kuş bir 5-6 tane yaptı buradan. 20-25 metre ama yazılmadı. Ama İzmir kupasında Türkiye genelinde her yerde yazılırdı seferler.
En azından örnek olur insanlara ya.
Arayın onların da. Son gündür mü ne, nedirse ona göre bu yatırımını kabul etmiyor.
Tabii. Bakın arkadaşlar bu sefer bizde yazılmıyor. Çünkü kuş buraya girdi. Ta orada bıraktı. Zaten yüksek de girdi.
Yüksek alçak olmalı da.
Ya yüksek olması önemli değil yani örnek veriyorum.
4 metre.
He?
4 metre.
4 metresi vardı abi.
Ha.
Sen geç kaldın.
Yok sonra 4 metre.
Ben görmedim.
4 metre.
Eğdi buradayım.
Gördüm.
Bizim tüzüğümüzde 3 metre olduğu için
3 metre. Bir de yat dik çıkmaz.
dik çıkması lazım. Evet kuşumuz girdi.
5 dakika gitti.
Abi taklasını geldiğinde hiç böyle iki taklayla gittiğini gördünüz mü?
Mesela bunu da yazamayız arkadaşlar.
Şimdi bir tane gitti. O burada ha, bir tane.
İlk ısındığı zaman. Bir tane iki takla gitti.
Ha, bir tane.
İlk ısındığı zaman.
Genelde bunu oynadı abi 4 takla, 6 takla, 7 takla bazen.
4-5 takla.
Ha, şimdi 5 yaptı. Bir taneyi de vuramadı, 6.
Ama diğer kupalar
Başta çekmedik arkadaşlar.
Bu
Bir 9-10 tane yaptı ama geçerli sefer değil.
ha, bu çıktığında kendini hiç incitmiyor.
ya
Kuş geldi arkadaşlar. Yerde 7 tane kuş var. Makaslı olması lazım. Ya da bantlı. Ben şöyle geçeyim ama oraya geliyor değil mi?
Orada da güneş yok yani. Şey, yani gözüne.
Gidebilir abi, oradan gidebilir. Genelde şu arkadan geliyor. Arkadan geliyor, buradan geliyor. Abi şuraya hiç gelmiyor. Gökhan abi. Gökhan abi.
Bu da yazılmıyor arkadaşlar. Zaten yazılmaz.
Gökhan abi.
Bunlardan daha güzel seferler yaptı, yazılmadı. Seni çağırıyorlar. Evet arkadaşlar.
İkisi de bağlamıyor.
Bunu bir tane yavrusunu Paşa abi uçurdu.
Ha, anlattı bana.
25-26'dan atlıyordu. Çok güzeldi. Şahin'e verdi.
O dişi dik çıkar o.
Aleyküm selam.
Selam.
Abi hayırlı işler.
Merhaba.
Yavaş baba.
Dikkat et, dikkat et.
Tehlikeli var ya orası.
Arkaya dikkat et. Sandalye al babacığım.
Yapıyor mu yani? Değil mi?
Evet arkadaşlar, kuş oyun yapıyor ama bizim
Ama bak güzel olsaydı baştan
tüzüğe göre yazdırmıyor.
başta iki taraftan iki tane şeye doğru alsaydın onlar daha sen rahatlatırdın.
Bunu geçmişti. İçirdi mi? Hayır, ben ayarladım Paşa'da yaptım. Yavruyu dedim ki
Bu da yazılmıyor arkadaşlar. Hele bu çok berbat.
Paşa'da koydum oraya.
Bunlardan daha güzel seferler yaptı.
Kahvaltı ettikten sonra hiç girmedi.
Ama tüzüğümüze göre yazılmıyor.
Gitmemiş mi?
Bizim tüzüğümüz biraz zor.
Hadi sen de aldı. Telin üstünden aldı.
Ha, dışarıdan aldılar.
Kesin biraz daha yeni şarjım.
Deprem mi oldu? Ne oldu ya?
Ya vallahi. Yüksek de çok aldı ha.
Stilde dönen kuşlarım var.
İşte zaten bir 10-15 gün sonra yine kupa başlar, yazılırsın, uçurursun. En azından tüzüğü de öğrenmiş olur.
Buraya da getiririm ya. Buraya getiririm, buraya da uçuyor.
Ha buraya da getir ya. Ben dedim ki Türkiye'de istediğin her yerde uç.
Hazır olsun burada uçuyor.
Paşa şey Kemal abi kuşu izledi ya. Mavi de diyor. Şimdi diyor orada. Haberiniz olsun dedim.
Ustura mı?
He.
Ben Kemal abiye de söyledim.
Bak mesela bunu da yazdırmadım ama yatırdı abi. Zaten yüksek kupalar.
Bu yatırmadan hani zaten
Şu kupaların tüzüğünü bilmiyorum da bak başka yerde de oynuyor bunu. Bu nelik var yani.
He.
Kuşlar. Hakikaten şurada bak
Hayır ben gelince
bak bak.
hiç oynamıyordu orada bak burada izleyen herkes.
yapayım.
Bak başka yerde ya bizden yapıyor. Baş, Zülfü abi.
E ben dedim sana değiştiremeyelim diye.
Bilmiyoruz ki abi ben hep iki kişi uçuruyorum ya.
Buraya gelir mi?
Tamam gelince yapayım.
Oraya geçelim mi abi? Hep beraber. Bence bizden yapıyor ha,
Geçelim geçelim.
Sorun yok.
gelmiyor buraya.
Ha.
Bir de kalabalık olduk ya. Gel Görkem abi bu tarafa geçelim bakalım ya. Vallahi şimdi olabilir. Ben hep iki kişi uçuruyorum ya Mehmet abi.
Evet.
Belki bizden yapıyordur yani ha. Gel gel abi. Çünkü kuş girmiyor bak giremiyor. Normalde biliyorsun nereden geliyordu bu Görkem abi? Buradan geliyordu. Bak hep buradan geliyordu bu kuş.
Ben sana dedim istiyorsan dedim karşıya da oturun.
Ama abi iki kişi falan izliyorduk orada. Sıkıntı olmuyor da ya kalabalığız diye yapıyor.
Aslan yok mesela böyle şey oldu mu? Karşıda oturtsa
Karşıda oturuyor.
Onu söyledi zaten sabah.
Çok güzel geldi. Bak o bizden de girmiyor olabilir bak. Bizden de girmiyor olabilir diyorum ya bak. Ha.
Ya diyorum ya bak bundan sonra kuş burada.
Bak bunu devam etseydi, dikelseydi yani yatırmasaydı, üç takla atsaydı yazardı.
Şimdi şey yapmıyor. Yoksa sen ya sen otur.
Ama devam etmedi. Bak bu daha düzgün gitti biraz düz gitti, anladın mı?
Bak orada bir kişi iki kişi oldu mu sıkıntı yapmıyor da.
Yani zaten bak ne yaptı biliyor musun? Dik gittiği için devam ettiremedi. Yatırsaydı devam ettirirdi bu sefer.
Yok gidiyor mu? Dik de gidiyor da şey ama sen dediğin gibi abi ben onun gittiğini hiç görmedim yani şimdi doğru konuş.
Bundan sonra kuş burada puanladın mı orada otur. Yani hem oradan bak karar vermek güzel bak.
Biz karşıda oturuyorduk orada yok bak kuş. Aynen aynen kuş biraz da bizden de oldu yani.
Yani puanlayan kişi iyi karar da verir.
Abi sen bunu başka kupaya uçururken karşıya alacağız. Bak o bizden yapıyor muhtemelen. Çünkü geliyor geliyor yüksekten alıyor, anladın mı?
Geldi bak geldi.
Müsait karşı süper ya.
Bak bu sefer 4 metreden aldı.
Çünkü normalde al.
İyi
Şimdi yoruldu.
Kimi?
İki vurdu.
Ben bir de gördüm ya.
İki.
Video bende bak. Bir çıkmaz.
Bence ikiydi.
Bir çıkmazsa ben kutulu bırakırım.
Kaç dakikaydı?
Bir.
Kaç takla vurdu?
Allah Allah.
Son gittiniz Zülfü abi.
Bir takla abi ben görüyorum, çekiyorum.
Kanat çalıştırdıysa bir takla.
O soruyu anlamadı.
<laughs>
Şimdi kaç takla vurdu en son gelişinde?
Bir takla diyorum ya size, ben de diyorum.
Mehmet abi yoruldu. Ben de iki gördüm valla.
Senin olayın gibi.
Aynen.
Emin abinin kuşu da dün iniyor. Ben video çekiyorum ya, kuşu görmüyorum.
He.
Kuş ses yaptı dedim. 1, 2, 3. Baktım Emin abi dedi bir takla attı inerken yalnız.
He.
<laughs>
Oluyor bazen.
Ben de kanat sesini aldım. Niye iki gibi diyorum.
Şimdi kuş bir saat geçerli sefer yapmazsa bizde eğleniyor.
Tamam zaten ben yapmaz zaten de.
Ha. Zaten bu kuş artık yani bir saat de doldurursa da oynayamaz. Çünkü 15-16 tane
Çok geldi. Çok geldi değil mi Türkiye?
16 tane yaptı ya. Girdi bak.
Bak gidiyor.
İki tane bak. Sen kaç tane saydın?
2,5.
Bir tanesini atamadı.
2,5.
2.45.
2,5 saydı.
2,5.
5 saymadım ya. Ben 3 saydım da birini atamadı galiba.
Diyorum kaç attı diyor. Kararsız kaldı dedim 2.45 attı. Ha.
2,5.
Ama biraz da şey yaptı. Biz oradayız diye o ibne girmedi. Bak buradan giriyor. Bak şimdi seyret. Bak hep oradan gelecek bak. Biz onu düşünemedik ya. Bak.
Ben sana söyledim abi dedim kuşa.
Aynen bak oradan gelecek. Bak şimdi seyret. Bak. Bak.
Kuş bir metre indi.
Bak. Bak. Oradan gelecek şimdi bak.
Bak devam etsin.
Abi işte bak biraz da yoruldu. Biraz da yoruldu ondan. Biz oradan çekildik diye yaptık. Yapma dur ben getireyim sana. Biraz da bu kuş kalabalıktan yaptı. Hiç oynamadığı yerlere oynadı yani.
Bize sıcak çay getiremedin amcaoğlu ya. Sıcak çay içemedik seninle ya.
Hiç oynamadığı her yere oynadı yani.
Duble getir de sıcak getir biraz.
Ha.
Abemince. Abemince. Anahtarlar.
Kupaya kuşurduracağım.
Yakala abi. Görüyor musun?
Atar. Üstünü bağlar.
Evet kuşumuz geldi arkadaşlar. Yüksek aldı.
Bunun da videoları var mesela. Bak burada 3 saat olmuş burada. Bak. Tam 3 saat 8 dakika.
Kuş geldi.
Bak yazmış mı? Bak bunu da yazmadı bak.
Geldi. 3. İnmeye geldi.
Ne güzel. Ha.
Arkadaşlar kuş yaklaşık bir 20 sefer yaptı. Videoyu çekmeden önce de 20 yaptı değil mi? 20 tane rahat rahat yaptı. Bir tane 20 metre yazdırdı.
Geliyor abi, geliyor. Girdi mi? Orada abi.
Öbür tarafta.
Olur iyice. Sen bu nerede baksan bu kuşun daha rahat bir 6 7 8 ayı var yani.
Evet kuş girdi.
3 tane abi.
Evet kuşumuz oradan girdi. İki takla attı, inecekti ama inemedi.
Sanki buradan düşmeye gelecek ha. Sanki buradan düşmeye gelecek ya.
O da orada. Bir tane gördüm.
Ya o inmeyi ayarlamak istiyor ama.
Ha, yine ben muhtemelen 4-5 dakikaya göre inemeyecek.
Ama buradan gelmek istiyor sanki kuş. Buradan gelmek istiyor.
Olabilir. Ama hep oradan geliyordu abi ya.
Ya işte tek.
Öbürü şu geliyor mu?
Geliyor.
Geldi. Bak benim dediğim yerden inecek o ya. Kalabalıktan yapmıyorsa oradan inecek abi. Oradan gelecek.
İnecek ya. Hadi gelsin insin.
Bak oradan gelecek ya.
Tamam indi.
Değil mi? Yine gider mi?
Dur abi şöyle kenara gidelim, inecek var.
Ha, biz biraz da bizden yaptır abi. Oradayız diye. Çok
Ne kadar?
İnemez abi. Öyle kolay inmez de bekliyoruz ya. Bak oradan gelecek abi.
İnecek o.
Tamam oradan gelecek işte. Tamam.
Efendim. Tamam. Tamam.
Keşke girmeseydi altına.
Gökhan abi. İndi. İnşallah inir.
Ama sen öbür tarafa abine. Altları şey değil ya, boş geliyor. Biraz zorlayacak ama güzel. Ne yapalım Görkem abi?
İyi, ne yapalım ya. Bunu bakıyorum çekin, biraz da çekin.
Onu ben anlayamıyorum bak. Sen de bir pazar uçurduk. Ne güzel kanat sesi vardı o mavide. Bir gidiyor sesi, bir geliyor.
Kadir düştü. Kadir düştü oraya.
Vallahi düştü hayvan.
Ataklası.
Yine düştü.
Deliydi yani.
Ama düşmüyor.
Kuşumuz oraya düştü.
Düşmez değil mi?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kupa tüzüğümüzü yani belirlemek için bunu size çektim. Bizim kupada dik gidecek 15 metre, yani kuş gibi dönecek. İyi bir kuş. Çünkü bizim Şampiyonlar Ligi Mardin tüzüğü öyle zordur. Şimdi bu kuş İzmir'e uçmuş olsaydı 22 tane yazardı. Ha, belki yerine düşerdi. Şampiyon olurdu. Kanalımıza abone olun. Bütün videolarımızı izleyin. Beğenin.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Erzurumlu Cevabı'nın yanındayız. Cevabı ziyarete geldik. Hem o meşhur beyazlarını görmeye hem de biraz röportaj yapmaya geldik arkadaşlar. Cevabım candır. Selamünaleyküm Cevabı. Merhaba.
Aleykümselam kardeşim.
Bereketli olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim canım.
Önce şöyle kuşlarını şöyle güzel bir çekelim abi.
Çek.
Hey maşallah. Arkadaşlar bunlar Cevabımın meşhur beyazları. Güzel kuşlardır bunlar. Böyle maşallah bayağı da çoğaltmış.
Bakın yuvalarda yavrular da var Mehmet.
Evet. Yavrular da var yuvalarda.
Yumurta var, yavru var.
Evet, yumurta yavru var diyor cevabım. Böyle. Heh. Hey cevabı, nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Sağ ol Mehmet. Hoş geldiniz.
Kuşlarlara nasıl abi?
10 numara.
Heh.
Kuş olmasa ben olmam.
He, cevabı şimdi beyazlardan bahsedelim biraz. Ya iyi bir beyaz nasıl olur?
Abi beyaz özellikleri onların çok ince özellikleri vardır.
Beyaz kuş nasıl olmalı? Özellikleri ne olmalı?
Beyaz
Şöyle istersen biraz çömel, hem kuşlar da görelim.
her beyaz beyaz olsa da dedim doğru.
Biraz çömel cevabı.
He.
Hem kuşları görelim. Anlat abi.
Her beyaz beyaz olsa dedim doğru.
Evet.
Beyaz olmaz. Beyazda çok özellikler vardır.
Abi bu kuşları kökleri nereden gelme?
Kökleri bunların asıl dedeleri Sivas'tan gelmedir.
He, Sivas kuşuna dayanıyor.
Evet.
He.
Babaları Sivas kuşudur. Asıl dede erkek yani Sivas kuşudur.
Bunlardan hiç uçurdun mu cevabı?
Çok uçurdum, çok da verdim.
He. Nasıl kaçmaları, dönmeleri güzel değil mi abi bunlar?
Abi uçuran bilir, ben değil.
Evet, aynen öyle.
Uçuran bilir.
Doğru söylüyor cevabım. Uçuran bir diyor.
Bak 17 yaşında erkeğim de. Dede erkek burada 17 yaşında bak.
Evet. Arkadaşlar bak bu kuş 17 yaşında diyor cevabım.
17 yaşında.
Güzel bir erkek.
Onların dedeleridir. Bunların hepsinin dedesidir o.
Evet.
Evet. Cevap anlatsın işte. Anlat cevabı.
Ne anladın?
Yani anlat, kamerayı açtım. Bütün Türkiye, Avrupa, her yer seni izleyecek. Bir şeyler söyle arkadaşlara, buradan izleyen arkadaşlara.
Arkadaşlara bol şans dilerim. İyi kuş iyi paradır. Parayı kaldır at o tarafa, dostluk bu yana, kuş bir yana demiş.
Evet.
Her şey para değildir, maddiyet değildir.
Evet.
Özelliği olan bu. Kuş bir hobidir.
Arkadaş. Evet arkadaşlar.
Dostluk değildir. Dost ebedi dosttur.
Cevabı ben sana bir şeyler soracağım, sen onlara cevap ver.
Söyle bakayım.
İyi bir kuş nasıl olmalı cevabı? Nasıl dönmeli? Nasıl geri kaçmalı?
İyi kuş seri döner.
Kısaca anlat bana.
Altını döndüğü zaman kendi seri olması lazım. Yoksa her kuş olsa daha ne?
Ne kadar uçması lazım?
Türkiye geldi. Bir saat, 1,5 saati yani geçmesi lazım. 2 saat, bizim bildiğimiz 2 saat 45 dakikayı doldurduğumuz kuşun en iyisi odur.
Evet. 2 saat.
Baş kuşu öyledir.
En az 2 saat uçacak değil mi cevabı?
Yani en aşağı 2 saat uçacak.
Evet.
Zaten içinde varsa kuş oynar. İçinde yoksa bak olur gider.
Evet. Arkadaşlar, cevabının beyazları bunlar. Kuşlar tüyde olmasa bir iki tane video çekerdik size. Kuşlar tüyde. Tüy mevsimi biliyorsunuz.
Şu Tarzan'ı çek. <laughs>
Bak burada böyle cılız bir yavrusu.
Bu Tarzan yeni çıkmış, ezmişler hayvanı.
Evet. Evet. Yormuşlar biraz.
Gelişir, gelişir.
Düzelir ya.
He?
Düzelir.
Düzelir ya. El vurmadım dedim düzelsin. Bunu yuvadan aşağı atmıştılar ya.
Evet.
Oh, değil mi? Kırıldı. Ayağı.
Cevabı çok meraklı arkadaşlar. Büyük meraklardan biridir cevabı. Kuşların iyi zamanı değil şu an, kuşlar tüyde mevsimden dolayı. Tüyde olmasa yine bize uçururdu. Birkaç tane çekerdik.
Hadi erkeği çek. Bak.
Onu çektim cevabı. Çektim, anlat sen bir şeyler ya.
Ne anlatayım kardeşim de?
Ya anlat.
Anlatacak bir şey bulamıyorum.
Erzurum'daydın. Erzurum'da kuşmuş izledin mi? Yeni gittin geldin.
Vallahi 3 tane, 2 tane benim beyazlardan seyrettim.
Erzurum'da.
Bir tane Şahin'e verdik, bir tane kayboldu.
Ha, Erzurum'da değil mi abi?
Erzurum'da.
Orada kuş var mı abi? Erzurum.
Var canım, var canım. Uçuran da olur, uçurmayan da şu anda kimse de yok yani.
Evet.
Kimse de yok.
Cevabı kuş şu anda olur diyor.
Dışarı açacağız arkadaşlar. Bahçe böyle ikili. Kuşlar kalkar diye cevabı sabahleyin açmış, kuşları kalkmış. Ondan bırakmadık kuşları dışarıya. Böyle. Ya abinin
Bu olan da sayacıdır.
He.
Sarı limanı karanfilleri.
He. Cevap buradan arkadaşlar diyecek bir şey var mı?
Arkadaşlara her zaman başarılar dilerim. Sağlıcakla kalsınlar.
Bizi izlemeye devam etsinler. Değil mi abi?
Evet. Bizi izlemeye devam edin.
Güzel beyaz ihtiyacı olanlar da cevabıya buradan ulaşır. Değil mi cevabı?
Tabii ulaşabilirler.
Ama fazla kuş yok ama.
Var var. Çok var var.
Var mı?
24, 25 tane var yani.
Yuvada var.
Orada var, burada var, burada var.
Evet, burada da yeni çıkmış yavrular var böyle.
Var beyaz.
Orada var. Orada yumurtalar var.
Bunlar çıkıyor ya. Ah, o erkeği göndereceğim. Nasıl göndereceğim? Tüy de var.
Evet.
15 telli beyaz. Beyaz eşeğim. Yeşil boncuk.
Bunlar hep eşli mi cevabı?
He?
Eşli mi çoğu?
Çoğu hep eşli ya. Yavrular çiftli çiftli hepsi eşlidir. Bu erkek mi, o erkek mi? Onların ikisini göndereceğim. Yeşil boncuklu bak orada. Bu yeşiller onlar gidecek. Bunlar şeye gidecek Fransa'ya. Bu büyük erkeğin oğludur. Bak o da ikisi de kardeştir bunlar. Oradaki boncuklu Evet.
Bunlar mı?
Yeşil boncuklu bunlar hepsi kardeştir. Kapatayım.
Ha, tamam abi. Buradan herkese selamlar arkadaşlar.